Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi üç. Genel itibariyle yine tüm piyasalara değineceğim. Ağırlığım bist yüz tarafında olacak. Başlayalım. bist yüzde beş bin yedi yüzlü seviyelere geldiğinde bu seviyelerde artık bir duraksama olması gerekiyordu. Burada bir yatay seyir sürebilir. Bence oluşabilecek senaryolar buradan aşağı yönlü devam edecek. Adım adım aşağı yönlü hareketini devam ettirecek veya bu seviyelerde tutunup özellikle beş bin üç yüz seviyesinin üstünde tutunup güçlü bir şekilde tekrar hedeflerine ilerlemeye devam edecek. Bence bu iki senaryonun önemli olduğunu düşünüyorum. beş bin üç yüz ve beş bin iki yüz seviyeleri aşağı yönlü kırılmadığı sürece yukarı gitme potansiyelinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bu iki seviyenin üzerinde kaldığı sürece bir problem yok. Yukarı yönlü hedefleri devam edecektir. Ama beş bin üç yüz ve beş bin iki yüzün altındaki kapanışlar artık zayıfladığını ve aşağı yönlü hareketlerin olabileceğini gösterecektir bizim için. Burada tekrardan bu seviyeleri takip edeceğiz. Yukarıda da beş bin beş yüz seviyesi çok önemli. Bu seviyenin üstüne tekrar atarsak daha güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir. Ama şu an ben sert bir hareket olmasını beklemiyorum. Buradaki yatay sürecin devam etmesini düşünüyorum. Devam edeceğini düşünüyorum. beş bin üç yüz, beş bin iki yüz ve beş bin beş yüz seviyeleri arasında gidip geleceğini, bu iki seviyenin hangi yönünü kırılırsa o tarafa hareket edeceğini düşünüyorum. Burada dikkat etmemiz gereken, benim dikkatimi çeken hisselerden bahsedeceğim. Petkim'i beğeniyorum. Doğan Holding burada dikkatimi çeken hisselerde trend kırılımı var. Aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş. Burada geçen haftalarda şunu bahsetmiştim. Yükselişte almak yerine geri çekilip bir yatay banda girdiği zaman değerlendirmek daha mantıklı diye. Şu an o seviyelere geliyoruz. Burada yükselişini yaptı, geri çekilme yaşıyor. Şimdi artık fiyatın burada bir yatay seyretmesi gerekiyor. Yatay seyrettiği yerde hisseler tekrar, tekrardan değerlendirebilir seviyelere geleceğini düşünüyorum. Aralarından hepsine bahsettim. Daha çok beğendiklerimi, ODAŞ'ı ben şu an beğeniyorum. Aşağı yönlü eğer beş doksan altı seviyeleri kırılmadığı sürece bir problem yok. Burada altı altmışın üstüne atıp atmamakta zorlanıyor. Bu buralarda bir yatay süreç olup tekrar yukarı gitme potansiyeli var. Şişeyi beğeniyorum. Şişede kırk bir seviyesinin üstünde kaldı. Çok güzel bir yere temas etti ve buraların kırılacağını düşünmüyorum. Kırılırsa aşağı yönlü devam edecektir. Önemli eşik kırk bir seviyesi. Bu seviyenin üstünde kaldığı sürece de yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Burada Sabancı Holding yoluna devam ediyor. kırk iki kırk sekiz seviyesinin üstünde kapanış gerçekleştirdi. Bir sonraki hedef kırk altı kırk altı bu seviyelere gelecektir. Bakalım buralardan nasıl tepki alacak. Diğer tarafa gelelim. Burada da Birleşim Mühendislik hala beğendiğim hisselerden. Burada dokuz on dört ve sekiz buçuk seviyeleri kırılmadığı sürece bir problem gözükmüyor bende. Buralarda konuşmaya başlamıştık aslında. Sadece dibi bulmaya çalışıyordu ve beş doksan dört altı seviyelerinde dibini buldu ve yukarı yönlü devam etti. Yani burada bu listeyi ben en az bir aydır tekrarlıyorum. Buraya sadece Özerdem Plastiği ekledim. Onun dışında diğerlerinin hepsi var. Burada birleşim mühendislikte ben yukarı yönlü hareketin gitme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ama burada bir geri çekilme sekiz buçuklar değerlendirebilir seviyeler olduğunu düşünüyorum. Gelelim Özerdem Plastiğe. Burada on yedi doksan ikinin üstünde eğer kapanışlar gerçekleştirirse yirmi dört bandına gideceğini düşünüyorum ben. Esen aynı şekilde, Vestel, Odaş, bunlar beğendiğim hisseler. Kocaer aynı şekilde geçen aylarda bahsetmiştim. Hun, Hun'da da diğer hisselere göre büyük bir hareket gelmedi. Burada da potansiyel olduğunu düşünüyorum. Caniki Termik burada çok dip seviyelerde olduğunu söylemiştim. Çünkü baktığımız zaman yetmiş iki seviyelerinden on dört, on beş, on altılı seviyelere kadar bir geri çekilme yaşadı. Şu anda tepkisini aldı. Baktığımız zaman yukarı yönlü yüzde elli, yüzde altmışlık bir hareket var. Burada başka Biyoteknoloji, bunu da beğeniyorum ve seksen bir seksen beş seviyelerine kadar yükselişini gerçekleştirmiş. altmış beş altmış sekiz seviyeleri önemli destek seviyeleri, bu seviyelerin altına sarkma olmaması gerekiyor. Bunların altında kapanış yapmadığı sürece bir problem görmüyorum ben. Şu seviyeler aşağı yönlü kırılmadığı sürece Biyoteknolojiyi de beğeniyorum. Gelelim yabancı tarafında. Yabancı tarafında F E D'den karar geldi. Faizler sabit tutuldu ve piyasalara önümüzdeki süreçte olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Gram altında beş bin seviyelerini, bin beş yüz seviyelerini zorluyor. Aşağıda bin dört yüz elli hala destek noktamız, bu seviyeye temas bile gelmedi. Hala güçlü bir şekilde duruyor. Gümüş de aynı şekilde on yedi altmış yedi bir iğne gelmiş ama onun üstünde kalmaya devam ediyor. Bu iki üründe de pozitifliğim devam ediyor. Ayın yirmi ikisinde gelecek açıklamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Belki onlardan dolayı bir aşağı yönlü geri çekilme olabilir. Nasdaq hedefime geldi. Bu kutucuğu çok öncelerinde çizmiştim. Bu şuradaki kırılımdan itibaren bu hedefi takip ediyorum ve şu an itibariyle oraya temas ettik. Şu an buradan bir geri çekilme gelebilir Nasdaq'ta. Dikkatli olmamız gerekiyor artık. Güzel seviyelere geldik. Bir düzeltme olabilir. Düzeltmeyi tamamladıktan sonra yeni hedefimize gideceğimizi düşünüyorum ben. Tesla'yı kaç zamandır, iki üç haftadır beğendiğimi söylüyorum. Burada da yükselişini gerçekleştirdi. Hala ben önemli seviyelere geldiğini düşünmüyorum. Yani üç yüz bandına geleceğini düşünüyorum. Belki bu seviyelerin üstüne atamazsa bir geri çekilme iki yüz otuzlara ama ardından Tesla'nın tekrar yukarı gideceğini düşünüyorum. Diğerlerini zaten bahsetmiştim. Kriptoya gelelim. Kripto tarafında da aşağı yönlü düşüşler vardı. yirmi beş bin iki yüz seviyelere kadar yirmi dört binlere iğne atmışız. yirmi dört bin sekiz yüz elli sekiz yüz kırk seviyelerine kadar bir geri çekilme var. Ama yirmi beş bin iki yüzün üstünde kalmayı başardık ve şu an yirmi altı bin beş yüz seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Önemli bir yerden de tepki almış yirmi altı bin sekiz yüz kırk seviyelerinden. Bu iki bandı takip etmemiz gerekiyor. Yukarı yönlü, yukarı yönlü kırılıma göre hareket etmemiz gerekiyor. Bence kırılım yukarı yönlü gelecek. Eğer aşağı yönlü gelirse de Aşağı yönlü devam edeceğini düşünüyorum Bitcoin'de. Bakalım şu an nasıl hareket edecek? Yukarı yönlü yirmi yedi bin üç yüz yirmi yedi bin üç yüz elli seviyeleri yukarı yönlü kırılırsa yoluna adım adım devam edeceğini düşünüyorum. Bu tarafta da düşüncelerim bu şekilde. Aslında çok bir şey değişmedi. Genel itibariyle toplayacak olursak biz yüzde iki seviyeyi takip edeceğiz. beş bin beş yüz ve beş bin üç yüz seviyesi. Nasdaq tarafında yukarı yönlü hareketim devam ediyor ama şu an itibariyle hedefimize geldiği için bir geri çekilme olabilir. Altın, gümüş tarafı da hala güçlü duruyor. Bitcoin tarafında da kırılımı takip edeceğiz. Hafta içi tekrardan hisseleri ve yatay sürece girdikten sonra hisseleri aralarından seçip yeni bir liste yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar.